Geç, yoksa o gözler neden? Bilmem bu yanarlar ne biçim korla tutuştu. Parvay olan kendini gizler mi içeride? Sen seni olmak bu gibi doğru Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse Her şey, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız o yeşil gözlerini ne olur Ey sen ki, kül ettin beni olmaz yakışınla Ey sen ki, gönüller tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm gazı verince Gönlümdeki bir rüzgardan attı Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır de ilahı. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Vur Vur şanlı silahınla gönül mülkünü düzelsin Sen öldürüyorken de Vururken de düzelsin Bir başka füsun fışkırıyorsan ki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanlı yüzünden hasret sana ey yirmi yıl taze bahar vaslunda da dinmez yine bağrımdaki ağrı dinmez gönülün tatmadığı aşkın sesidir dinmez ebeli özlüşim bestesidir bu hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek sizi eğer mümkün olaydı. Dünyayı bu mahşere döndürse tek bendeki volkanları söndürse hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömrüm kabil. sensiz bir perde olurdum. Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum. Ne tatlı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En hızlı şiirden görülmez bir güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin içidir. Gözle görülmez bir güzellik. Gözler kim? Birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur, vur şanlı silahın ve gönül mülkü güzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin.